Arkadaşlar merhaba. YouTube kazançları ile ilgili yapılacak olan vergi değişiklikleri hakkında bu şekilde mail geldi. Mailde ABD dışındaki içerik üreticileri yapılan ödemelerden ABD'deki kazançlarına ilişkin vergileri kesmek zorunda kalacağını bildirmek üzere iletişime geçtiğini belirtiyor arkadaşlar. Vergi bilgilerinizi AdSense üzerinden en geç 31 Mayıs 2021'e kadar sağlamamanız durumunda Google dünya genelinde toplam kazancınızdan %24'e varan kesinti yapmak zorunda kalabilir şeklinde mail geldi arkadaşlar. Şimdi Google AdSense hesabımıza girdiğimizde üst kısımda kırmızı bantta görüyorsunuz zaten işlem gerekli. YouTube içerik üreticileri ve iş ortakları ödemelerinde geçerli vergilerin doğru hesaplanabilmesi için vergi bilgilerini göndermelidir şeklinde uyarısını görüyoruz arkadaşlar. Buradan vergi bilgilerini yönetim kısmına tıklıyoruz. Açılan pencerede vergi bilgilerini yönetin. Google'dan ödeme alabilmek için vergi bilgilerinizi girmeniz gerekir. Bu kısımdan vergi bilgilerini ekleyine tıklıyoruz arkadaşlar. Bir pencere açılacak. Oturumumuzu tekrardan açmamızı isteyecek. Buradan şifremizi girip ileri diyoruz. Tıkladığımızda Amerika Birleşik Devletleri vergi bilgileri sayfası geliyor. Buradan itibaren zaten formumuzu doldurmaya başlıyoruz arkadaşlar. Bu hesap kime aitse, yani banka bilgileri, ilgili hesabınıza yatan banka bilgilerindeki isminiz zaten bu kısımda gözükecektir. Şu isimli hangi hesap türüne ait diye soruyor. Buradan kişisel seçiyoruz. İleri diyorum. ABD vatandaşı mısınız veya ABD'de mi ikamet ediyorsunuz? Hayır diyoruz. Buradan ileri diyoruz. Şimdi burada önceden seçtiğiniz yanıtlara göre W8 formu gerekiyor. W8 formunda da iki tane seçenek bulunuyor. Burada biz W8 BEN'i seçiyoruz. Bu form çoğunlukla ABD gerçek tüzel kişisi olmayan bireyler tarafından kullanılır. Ayrıca vergi anlaşması kapsamındaki hakları talep etmek için de kullanılabilir. Bunu seçiyoruz arkadaşlar ve W-8BEN formuna git diyoruz. Burada W-8BEN vergi formu geldi. Şimdi üst kısımda şahsın adı. Burada şahsın, yani kullanılan hesabın adı, soyadını, o banka bilgilerini girdiğimiz ismi yazıyoruz. Ticari ad veya tek ortaklı kuruluş adı, isteğe bağlı zaten bu. Bizimki kişisel olduğu için herhangi bir şey girmiyoruz. Vatandaşlığın bulunduğu ülke. Burada T harfine basıyorum. Buradan Türkiye'yi seçiyoruz arkadaşlar. Vergi kimlik numarası. Burada eğer yabancılar zaten yabancı kimlik numarasını giriyor veya hesap sahibi ilgili TC kimlik numarasını giriyor. Burada zaten vergi anlaşması kapsamında hak talep ediyorsanız uluslararası TIN sağlamanız gerekir arkadaşlar. Bu kısımda ilgili TC'nizi giriyorsunuz. Hesap kime aitse, banka bilgileri kime aitse o kişinin TC'si olacak arkadaşlar bu.
Bunları da girdikten sonra ileri diyoruz. Artık vergi kimliği kısmı tamamlandı. Şimdi ikinci adım olarak adres kısmına geçiyoruz. Daimi ikametgah adresi. Şu sol kısımda zaten hesap kısmına girdiğinizde daha önceden yazılan adresinizin yazmanızı öneririm. Burada ikamet edilen ülke, bölge Türkiye. Daha sonra adresinizi yazıyorsunuz. Ve bunu yazarken de örneğin bahçe ise bahçe şeklinde yazıyoruz arkadaşlar. Adres satırı 2'ye bir şey yazmamıza gerek yoktur. Buradan posta kodu. Bulunduğunuz ilin posta kodu. Ankara'ki 06, İstanbul'ki 34. İstanbul olanlar 3400, 34500 yazabilir. Ben 06100 yazıyorum. Bölge ilinizi yazın. İline zaten yine aynı şekilde açılır pencereden ilinizi seçiyorsunuz. Alt kısımda posta adresi kalıcı ikamet adresiyle aynı ifadesini seçiyorum. Buradan ileri diyorum. Şimdi üçüncü vergi anlaşması. Vergi anlaşması kapsamında daha düşük bir stopaj oranıyla ilgili hak talebinde mi bulunuyorsunuz? Evet. ABD ile vergi anlaşması kapsamındaki hak talep edilen ülkede ikamet ediyor. Bunu seçiyoruz ve ülkemizde T'ye basıyorum. Türkiye. Buradan özel oranlar ve koşullar arkadaşlar. ABD'de elde edilen belirli türden gelirlerde vergi stopajından muaf olabilirsiniz veya vergi stopajının oranı daha düşük olabilir. Söz konusu indirim ve muafiyetler ülkeler ve belirli gelir türlerine göre değişir. Sizin için geçerli olan tüm seçenekleri işaretleyin. Google ürünlerinden gelecekte elde etmeyi planladığınız gelir türleri için talepte bulunabilirsiniz. Hizmetler, AdSense, sinema ve televizyon imtiyaz hakları, diğer telif imtiyaz hakları hakkında bulunuyor arkadaşlar. Burada zaten hizmetler örneğin AdSense olduğu için Google AdSense'ı seçiyorum. Burada madde ve paragraf çıkıyor. Buraya tıkladığımızda zaten madde 7 paragraf 1 şeklinde kendisi belirtiyor. Stopaj oranına girdiğimizde biz %0 yani vergi anlaşması kapsamında indirimli oranı seçiyoruz. Bu kısımda zaten bakalım ne diyor? Gerekli koşulları karşılamaktadır. ABD'de daimi bir iş yeri bulunmamaktadır. Bunu tıklıyoruz arkadaşlar. Bu kısımda sinema ve televizyon imtiyaz hakları, buna tıkladığımızda madde ve paragrafı seçiyoruz. Stopaj oranını %10 olarak seçiyorum. Bunu tıklıyoruz. Diğer imtiyazlar aynı şekilde madde ve paragrafı seçip %10 vergi anlaşması kapsamında indirimli oran diyoruz. Evet, 3 hizmet var arkadaşlar. Hizmetler kısmındaki %0, stopaj oranlarına bakıyoruz. %10, %10. Zaten ilgili başka seçenek yoktur. Bu tikleri de işaretleyip ileri diyoruz.
Şimdi bu kısımda belge ön izlemesi kısmında bu şekilde oluşturulacak 4 adet PDF var. İnceleyip bilgilerinizi doğrulayın diyor. Evet, burada varsayılan kısmına tıkladığımızda ilgili PDF dosyası açılacak. Burada girmiş olduğumuz bilgilerimiz döküm halinde gözükecektir. Bunların tamamını inceledikten sonra vergi belgelerini elimdeki mevcut bilgiler dahilinde oluşturup incelediğimi onaylıyor ve belgelerin doğru, hatasız ve eksiksiz olduğunu düşünüyorum kısmını işaretleyip ileri diyoruz. Şimdi sertifika kısmına geçtik 5. aşama olarak. Burada yalan beyanın cezaya tabi olduğunu, bilgilerin doğru girilmesi gerektiğini söylüyor zaten. Yalan beyanın cezaya tabi olduğunu bilerek şu bilgilerin doğru olduğunu onaylıyorum diyorsunuz. Bilgilerinizin doğru olduğundan emin olacaksınız. Bu form vergi kimliği bölümünde adı geçen ABD gerçek sürücüsü kişisi değildir vesaire, bunları okuyun arkadaşlar. ABD gelir vergisi anlaşması kapsamında söz konusu ülkede mukimdir. Evet. Şimdi imzanız. Burada tam yasal adınız. İsminizi giriyorsunuz. İmza bölümünde belirtilen kişi siz misiniz? Evet. İmza bölümünde belirtilen kişiyim ve bu formu kendi adıma dolduruyorum kısmını işaretliyoruz. İleri diyoruz. 6. aşamaya geçtik. 6. son aşama olmalı. ABD'de yürütülen işlem ve hizmetler. Bu kısımdan hayırı seçiyoruz arkadaşlar. Vergi kimliği bölümünde tanımlanan şahıs veya tüzel kişi ABD'de Google için herhangi bir faaliyet veya hizmet gerçekleştirdi mi? Hayır. Google'a veya satış ortaklarına sağlanan hizmetlerin sadece ABD dışında gerçekleştirilebileceğini ve bu hizmetleri sağlamak için kullanılan iş gücü sermayesinin fiziksel olarak ABD dışında yer alacağını onaylıyorumu tıklıyoruz. Şimdi son olarak arkadaşlar, daha önce ödeme almışsanız herhangi bir şekilde daha önce ödeme almış olan mevcut bir ödeme profiliyle ilişkili vergi bilgilerini gönderiyorum. Zaten birçok kişi ödeme aldığı için vergi oranının kesilmemesi için bu videoyu izliyordur. Bunu tıkladıktan sonra yalan beyanda bulunmadığınızı onaylıyorsunuz. Değişiklikler isteğe bağlı, herhangi bir not yazacaksanız yazabilirsiniz. Ve bu işlemi de tamamladıktan sonra gönder diyoruz. Bakalım işlem onaylanacak mı? Evet arkadaşlar, işlem tamamlandı. Durum onaylandı gördüğünüz gibi. Burada gönderme tarihini görüyorsunuz, göndereni görüyorsunuz ve ilgili formların stopaj ücretlerini alt kısımda görüyorsunuz. En uygun olanları %10, %10 ve %0 olarak zaten seçmiştik. Eğer yapmış olduğunuz işlemlerde herhangi bir yanlışlık görüyorsanız buradan yeniden form gönderin kısmına tıklayıp yeniden form başlatın. Tabi başlattığınızda bu yapmış olduğunuz işlemler silinecektir. Evet arkadaşlar, bu işlemi de bu şekilde yapabilirsiniz.